Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, 3. sınıf Türkçe 1. tema 5. testin konu tarama testinin soru çözümleri için beraberiz. Bu hafta metnimiz ve metnimizle ilgili sorular var. Bunları cevaplandıracağız. Bir metin okurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Metnin sorularını nasıl çözüyoruz? Şimdi beraberce bunları yapacağız çocuklar. Evet, önce metnimizi okuyarak başlayalım. Adem amcam söz verdiği gibi öğlen pat pat traktörle eve yaklaştığında kornaya bastı. Korna sesi ile her odadan bir çocuk fırladı. Hasan, Ömer, Musab, Reyyan, Zeynep ve ben Akif. Büyük bir mutlulukla hepimiz patpat traktörün kasasına doluştuk. Sonunda denize gitme vakti gelmişti. Bozuk köy yollarında sallana sallana yolculuğumuz başladı. Adem amcam yol kenarındaki incir bahçesinin yanında durdu. Herkes iyice ballanmış incirlerin olduğu incir ağaçlarına doğru koştu. Reyyan, Ömer ve Zeynep incir ağaçlarına çıkamadıkları için yerden ulaşabildikleri dallardan, Musab, Hasan ve ben ise çıktığımız incir ağaçlarının en üst dallarından incir topladık. Hepimiz incir yemeyi çok seviyorduk. Adem amcamın seslenmesiyle tekrar patpat traktöre doluştuk. Bir süre sonra kıyıda güzel bir yere ulaştık. Hepimiz büyük bir heyecanla patpat traktörden inip denize doğru koşmaya başladık. Küçükler kenarda kumla oynarken ben, Musab ve Hasan denizde yüzüyorduk. Adem amcam da keyifle bizi izliyordu. Evet çocuklar, metnimizi okuduk. Şimdi metnimizle ilgili olan soruları cevaplandıracağız. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen grupların hangisinde metnin varlık kadrosunda olmayan bir çocuk vardır? Evet, bakın metnin varlık kadrosu ne demek? Yani okuduğumuz bu hikayedeki kişiler, bunlar metnin varlık kadrosunu oluşturur. Bakın hikayemizde kimler var? Evet, Adem amca var. Peki sonra Hasan var. Sonra Ömer var. Evet, Musab var. Reyyan var. Zeynep var. Ve ben yani Akif var. Bakın Bunlar, bu yazdıklarım ne oluyor çocuklar? Hepsi okuduğumuz metnin, evet, varlık kadrosunda bulunan karakterler oluyor. Şimdi bize diyor ki yukarıda verilen grupların hangisinde metnin varlık kadrosunda olmayan bir çocuk vardır? Bakalım birinci gruba. Hasan, Ömer, Musab. Bakalım Hasan, Ömer, Musab. Bunlar var mı? Evet, var. İkinci gruba bakalım. Reyyan, Akif, Zeynep. Evet, Reyyan, Akif, Zeynep. Bunlar da ikinci grup. Evet, üçüncü gruba bakalım. Ömer, Ali, Akif. Bakın Ömer var. Akif de var. Ama evet, bakın Ali, metnimizde Ali karakteri yok değil mi çocuklar? Yani o zaman ne diyoruz? Metnimizin varlık kadrosu içerisinde Ali diye bir karakter yok. O zaman hangisinde? Evet, üçüncü grupta değil mi? Hangi grupta? Üçüncü grupta metnin varlık kadrosunda olmayan bir çocuk vardır. O zaman cevabımız ne oluyor? C seçeneği üçüncü grup oluyor. Evet, metnin varlık kadrosunu nasıl bulunduğunu da bu şekilde öğrenmiş olduk çocuklar. İkinci sorumuza geçelim. Tahtada verilen sorulardan hangilerinin cevabı okuma metninde vardır? Şimdi sırayla tahtadaki soruları okuyalım çocuklar ve bunların cevaplarının okuduğumuz metinde olup olmadığını bulmaya çalışalım. Hikayenin geçtiği zaman dilimi günün hangi bölümüdür? Evet, bir hikaye var. Hikaye anlatılıyor. Peki bu hikaye günün hangi zaman diliminde? Yani sabah mı? Öğlen mi? Öğlen mi? Yoksa akşam mı? Bakın çocuklar, hemen hikayemizin başında hatırlayalım. Adem amcam söz verdiği gibi evet, öğlen. Burada bize hikayenin geçtiği zaman dilimiyle ilgili bilgi veriliyor değil mi çocuklar? Hangi zaman dilimindeymiş? Evet, öğlen bulmuş olduk. Şimdi hikayenin geçtiği zaman dilimi günün öğlen vaktiymiş. Birinci sorunun cevabını bulduk. Peki ikinci soru bakalım neymiş? Bahçede kaç tane incir ağacı vardır? Hatırlıyoruz değil mi? Adem amca bahçenin kenarında, evet, incir bahçesinin yanında durdu. Herkes iyice ballanmış incirlerin olduğu incir ağaçlarına doğru koştu. Reyyan, Ömer, Zeynep incir ağaçlarına çıkamadıkları için yerden ulaşabildikleri dallardan, Musab, Hasan ve ben ise çıktığımız incir ağaçlarının en üst dallarından incir topladık. Peki incir ağacı, bahçede kaç tane incir ağacı olduğu ile ilgili metnimizde, okuma metnimizde bize herhangi bir bilgi verilmiş mi? Verilmemiş. O zaman bu sorunun cevabı okuma metninde yoktur diyebiliriz.
Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Hangi çocuklar incir ağaçlarının en üst dallarına kadar çıkabiliyorlardı? Evet, hemen hatırlayalım. Musab, Hasan ve ben çıktığımız incir ağaçlarının en üst dallarından incir topladık. Evet, bu sorumuzun da cevabı okuma metnimizde var. Zaten biz de soruda neyi bulmamızı istiyor? Hangilerinin cevabı okuma metninde var? Evet, işaretledim bakın çocuklar. Birinci sorunun ve üçüncü sorunun cevabı okuma metnimizde var. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Çocuklar metinde geçen olayları belirlemişlerdir. Hangi çocuğun söylediği olayı metnin varlık kadrosunda yer alan tüm çocuklar yapmamıştır? Evet, bakın 3 tane farklı olayımız var. Bu olaylardan hangisini bulmaya çalışacağız biz? Hangi çocuğun söylediği olay metnin varlık kadrosundaki yer alan tüm çocukların yapmadığı, yani tüm çocuklar bu olayı yapmamış olacaklar. Traktörün kasasına doluşmak. Evet, hatırlayalım. Bakın ne oldu? Hepimiz birlikte traktörün kasasına doluştuk değil mi? Büyük bir mutlulukla hepimiz patpak traktörün kasasına doluştuk. Ege'nin söylediğini tüm çocuklar yapmış. Peki bahçeden incir yemek. Bakalım. Reyyan, Ömer, Zeynep incir ağaçlarına çıkamadıkları için yerden ulaşabildikleri dallardan, Musa, Hasan ve ben ise çıktığımız incir ağaçlarının en üst dallarından incir topladık. Bakın bütün çocuklar incir yeme eyleminde bulunmuşlar. Devam edelim peki. Sedat ne demiş bize? Denizde yüzmek. Peki bütün çocuklar denizde yüzmüş mü? Hayır değil mi? Küçükler kenarda kumla oynamış. Bakın küçükler kenarda kumla oynamış. Ben, Musab ve Hasan denizde yüzüyorduk. O zaman ne diyeceğiz? Sedat'ın söylemiş olduğu denizde yüzmek eylemini tüm çocuklar yapmamıştır. O zaman doğru cevabımız C seçeneğimiz olur. Evet. Dördüncü sorumuzdayız. Kartların üzerine metinde geçen olaylar yazılmıştır. Hangi iki kart yer değiştirirse metinde geçen olaylar yukarıdan aşağıya doğru sıralaması doğru olur. Yani iki kartımız birbiriyle yer değiştirecek. Bakın 4 tane kartımız var. Her kartta bir metinde geçen bir olay yazıyor. Hangi iki kartı birbiriyle yer değiştirirsek metinde geçen olaylar yukarıdan aşağıya doğru doğru sıralanmış olacak.
Bakın, her odadan bir çocuk fırladı. İncir bahçesinden incir topladılar. Traktörün kasasına doluştular. Denize doğru koşmaya başladılar. Şimdi metni okuduğumuz zaman bunların oluş sırasını hatırlıyoruz aslında, değil mi çocuklar? Her odadan bir çocuk fırladı. Evet, başlangıçta buydu. Sonra ne yaptılar? Traktörün kasasına doluştular. Sonra ne yaptılar? İncir bahçesinden incir topladılar. En sonunda da denize doğru koşmaya başladılar. O zaman hangi iki kart yer değiştirmeli? Evet, bakın bu iki kartımızda yaşanan olaylar sıralamayı bozmuş oluyor. Yani şöyle olmalıydı. Her odadan bir çocuk fırladı. Traktörün kasasına doluştular. Sonra incir bahçesinden incir topladılar. Sonra da denize doğru koşmaya başladılar. O zaman 2 ve 3 kartları yer değiştirirse, evet, yukarıdan aşağıya doğru olaylar doğru sıralanmış olur. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, 5. sorumuza geçelim. Metinde geçen olayları bize anlatan metnin varlık kadrosunda bulunan çocuklardan hangisidir? Aslında metni okuduğumuz zaman çocuklardan bir tanesinin bu yaşamış oldukları güzel anıyı bize anlattığını anlıyorduk, değil mi çocuklar? Zaten birinci paragrafa bakın. Adem amcam diye başlıyor. Evet. Söz verdiği gibi öğlen pat pat traktörle eve yaklaştığında kornaya bastı. Korna sesiyle her odadan bir çocuk fırladı. Hasan, Ömer, Mustafa, Reyyan, Zeynep ve ben diyor, değil mi? Yani aslında burada hikayeyi Akif bize anlatmaya başlıyor. Evet çocuklar, bize metnin varlık kadrosunda bulunan Akif hikayeyi ne yapmış oluyor? Anlatmış oluyor. Evet çocuklar, konu tarama testinin sorularının çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.